Tamam abi. Hallederiz Şipşak. Aa, tamam.
Ethem abi kurban olayım.
Kapatıyorum.
Taktik ver bana. Ne yapacağım ben bu kızla abi?
Tamam tamam. Gel sen benden. Kızlar romantik barolardan hoşlaşır Gudik. Balkonun altına geleceksin, ona serenat yapacaksın. Şarkı bilir misin?
Bilmez miyim Ethem abi?
Dam üstünde o neler, dam üstünde o neler, tombul tombul memeler, zalim o gelin, zalim zalim zalim, memeler baş kaldırma.
Oo. Saçmalama be. Bu türkü olur mu hiç? Kızın hoşlaşacağı bir şarkı bulman lazım.
Bulamam. Neden? Çünkü kız hangi şarkıdan hoşlanır bilmem ki Ethem abi.
Mesela senin kız nelerden hoşlanır be Ethem?
Benim kız Deutschland'da büyüdüğü için rock mudur ne altır o ecnebi müziği sever. Senin kız da hangi müzikten hoşlanırsa o şarkıyla serenat yap.
Benim kız da rock türünden hoşlaşır Ethem abi. Yani büyük ihtimalle diyorum. Ben bir serenat yapıp geleyim abi müsaadenle.
Ha?
<laughs>
Ya.
Bu Ethem de tam kazma kardeşim. Oğlanın Elga'ya asıldığını anlasın diye o kadar imalı laf ederim. Allah anlamaz.
Gudik'le Helga evlenip eline bir torun verecekler. Ancak o zaman anlayacak.
Hı.
Oh my god. Serenat yapıyor bana. Çok komik bu çocuk.
Sana söylüyorum.
Yeter kafa ütülediğin be Allah'ın şuparı. Çocuk uyur içeride.
De, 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 de. Geliyorum işte.
Bak dinler mi beni?
Abla abla hadi hep beraber hadi. Allah! Ah! Ah! Şu halime bakasın. Aşkından maymuna döndüm Elga. Bir kabul etmedi teklifimi.
Peki kabul. Yemeğe çıkacak senle ben.
Ne? Allah! İşte buna çalarım. Oynayın bütün mahalle. Allah! Oh!
Oh oh oh. Ver coşkuyu be, herkes oynasın. Of, kız bende yemeğe çıkacak Ethem abi. Akıl alır gibi değil abi. Bak bak, görür müsün Ethem abi? Heyecandan kalbim nasıl hızlı hızlı atar.
Oo.
Şimdi ne yapacağım ben? Nasıl romantik olup kızı etkileyeceğim abi?
Dur dur heyecanlanma. Muharrem, şu elektrik kesintisi için sakladığım mumlardan 2 tane versene.
He.
2 tane de çay rica edelim.
Ey tamam.
Hiç meraklanma oğlum. Ben sana öğreteceğim demedim mi?
Peki abi. Elga. Sensiz gecelerde başımı yastığa koyup senin özleminle uyurum. Ama şimdi çok mutluyum. Neden? Çünkü hayatımın kadını bende yemeğe çıktı.
Ya demek hayatının kadını ben.
Köpekler gibi aşığım sana Elga. Gözlerinin karasında yolunu kaybetmiş bir ceylan gibiyim adeta.
<laughs> Ay ne güzel konuşuyorsun sen Gudik.
Senin için Almanca öğrenmeye başladım. Artık aynı dili konuşacağız sen de. Dile bak.
Das ist fantastisch für alles. Direkt spielen, Hamid Altintop, Mehmet Scholl, Schokoladen, Heil Hitler.
<laughs> Çok komik çocuk sen Gudik.
Ich liebe dich, ich liebe dich.
Dün akşam Sezen aradı Ethem abi.
Hangi Sezen?
Ya Sezen Aksu.
Deme be.
Ya Rıza'cığım uzun zamandır seninle çalışmak istiyorum dedi. Ne dersin Ethem abi?
Aa, ne durursun Rıza'cığım, hemen çalış be.
Allah aşkına.
Tabii.
Artık dayanamayacağım Elga. Sana karşı niyetim çok ciddi aşkım.
Ben şunu kutlamak için biraz kurabiye alayım şuradan he.
Hadi görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. <laughs>
Neden? Çünkü aşığım sana Elga. Seviyorum.
Aa papa. Gel papa gel.
Papa mı? Papa kim? Allah! Ethem abi.
Öldüreceğim seni. Gel buraya kaç.
Ethem abi.
Aa.
Gel.
Ethem abi. Ethem abi.
Al. Kaçma.
Ya bak.
Papa.
Gel.
Bak.
Sen karışma Elga.
Ethem abi.
Çek.
Aa, ne? Ne papa? Ne?
Açıklayabilirim Ethem abi, açıklayabilirim.
Ne? Ne?